Herkese merhaba, ben Müjdat Volkan Şanaral, Sen mi Sordun'un dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümümüzde her şeyden habersiz çıktığım bir tatil yolunun on beş Temmuz'a denk gelişini anlatmıştım size. Onu da şuraya bırakıyorum, kaçıranlar ve yeniden izlemek isteyenler için. Şimdi bu bölümde de bir yol hikayesi anlatacağım. Yola çıkma sebebi bir dert, yola başlamak bir dert, yolun bitişi bir dert ama çok eğleneceğinizi düşünüyorum. Haydi başlayalım. iki bin on yedi yılında bir uzak mesafe ilişkisi içerisindeydim. Ben Kayseri'de yaşıyordum. O da İstanbul'da okuyordu. Ve işte bahar aylarının başıydı. Mart'ın ortaları falandı. Geldi bahar ayları, gevşer görün yerleri hesabı. Telefonda konuşuyorduk bir gün kendisiyle. Dedim ki İstanbul'a geleyim mi ya dedim. O da dedi ki gel. Gel dedi, hem görüşmüş oluruz, gezeriz, tozarız dedi. İşte Kadıköy'e gideriz, Boğaz'a gideriz, takılırız dedi. Bir gün de olsa gel, ne olacak, vakit geçiririz dedi. Bana da mantıklı geldi. Tamam dedim, bekle, telefonu kapat. Kapattı telefonu, ben hemen uçak bileti aradım. O zaman da böyle uçak bileti fiyatları gerçekten çok ulaşılabilecek seviyelerde. Yani böyle buradan İstanbul'a doksan liraya yüz liraya gidebiliyorsunuz. Otobüste zaten o para. Da gayet gidilebilecek makul bir durum var ortada. Havalar da ufak ufak güzelleşiyor. O ara iznim de vardı. Dedim ki gideyim ya, ne olacak, hem gezmiş olurum. Hem de dedim işte hanımefendi hazretlerini görmüş oluruz. Geri gelirim dedim. Takılmış olurum dedim yani. Yarım saat, bir saat geçti, biletimi ayarladım. Kendisini aradım. Dedim ki geliyorum. Tamam dedi, gel bekliyorum dedi. Şimdi bu konuşma geçtiğinde günlerden pazartesi. Ben de cuma günü bineceğim. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece de İstanbul'da olacağım. Biletimi aldım dedim. Tamam gel dedi. Günlerden pazartesi. Abi işte bütün film burada başlıyor. Şöyle bir durum oldu. Salı günü sabahı itibariyle mesajlarıma geç cevap verilmeye başlandı. Telefonlarım açılmamaya başlandı. Bir sıkıntı var yani ama söylemiyor da. Böyle yazdığı zamanlarda gayet her şey ılımlı, gayet normal gözüküyor. Salı öyle geçti. Çarşamba günü hiç telefonlarıma cevap vermedi. Perşembe günü bir defa mesaj attı. Ama ben gideceğim yani artık kafaya koymuşum. Oraya gidilecek. Oraya gideceğim artık yani. Bir de iyi niyetliyim ki sürekli böyle yazdığında işte üfürüyor. Bulaşık yıkıyordum. Çamaşır asıyordum. Bilmem ne yapıyordum. Böyle sürekli bir şeyler anlatıyor. Ben de gayet iyi niyetliyim. Haspam, keriz. E yuvarlana yuvarlana bir şekilde az cevap, çok az konuşma bilmem ne bir şekilde Cuma'yı ettik. Cuma günü geldi. Artık akşam yola çıkacağım. İşten çıkacağım. Eve geleceğim. Çantamı alacağım ve iki gün sürecek bir yolculuğun peşine düşeceğim. İstanbul'a gideceğim. Cuma günü hala telefonlarıma cevap verilmiyor. Yani iyice artık seyrekleşti. Alamıyorum. Cevap alamıyorum yani. Bir yandan da Hakan'ı arıyorum. Hakan var. Can dostlarımdan biri, o da İstanbul'da okuyor. Hem de evi var. Şimdi İstanbul'a gideceğim ya. Hakan'a uğramayacağım. Çocuğa ayıp olacak diye. Hani hikayelerde falan görür. Kanka geldin aramadın demesin diye arıyorum. Hakan diyorum ki Hakan ha, kardeşim ben İstanbul'a geleceğim ama ha, sana uğramayacağım ya diyorum. Haberin olsun yani. Sadece geldiğimi bil diyorum. Böyle böyle bir durum var diyorum. Yengenle buluşacağım. Ben diyorum vaktim olursa sana da öyle on dakika uğrarım diyor. Tamam diyor Hakan da, kanka sen bilirsin diyor. Gelirsen diyor kapım açık diyor. Yok diyorum kanka ya bekleme ben gelmem diyor. İşten çıkıyorum cuma günü eve geliyorum. Çantamı hazırlıyorum. Ali geliyor. Bir kahve içeceğiz dışarıda. Oturacağız. Sonra Ali beni havaalanına bırakacak. Sonra ben geri geleceğim.
Çıktık Ali ile. Hala ulaşmaya çalışıyorum. Zat-ı muhtereme ulaşamıyorum. Telefonlarımı açmıyor. Akşam yola çıkacağım. Çekini de yaptım. Artık bileti iptal etme şansım da yok. Yani gideceğim. Hiçbir yer bulamazsam sokakta yatacağım. Ali'nin arabada gidiyoruz. Sürekli arıyorum böyle. Alttan alttan sürekli zırt zırt arayıp duruyorum. Hiç açmıyor telefonlarımı. on dakika sonra falan telefonum açıldı. Bir daha aradım. Açıldı. Alo dedi lavuğun biri. Ben de telefonu kapattım hemen. Ali dedim ki kanka dedim yanlış numara herhalde dedim ya. Bir daha aradım. Bir daha açtı telefonu. Alo ben Ömer dedi. Nasıl Ömer dedim ya, kapattım. Tam bu sırada Instagram'dan mesaj geldi. Volkan yazma, zor durumda kalıyorum diye. Mesajı gördüm, cinlerim tepeme çıktı tabii abi. Hemen yapıştırdım cevabı. Kuyruğu da dik tutacağım ya. Allah'tan dedim sana bel bağlayıp gelmemişim dedim ya. Benim dedim başka işim vardı. Ben gelmişken onu halledecektim. Seni de göreyim aradan çık diye demiştim dedim. Engelledim Instagram'dan. Gittik Ali ile oturacağımız yere. Benimle bir alay ediyorlar, bir dalga geçiyorlar, anlatamam size. Müthiş yani. Adamların altı aylık eğlence ihtiyacını karşılamışım gibi bir durum var ortada. O kadar eğleniyorlar. Ben de böyle hindi gibi düşünüyorum. Böyle oturdum. Yani yüz yılın satışını yemişim. Acayip canım sıkkın. Ama artık gideceğim. Sonra böyle oturuyorduk. Bizim Kamuran var. Kamuran dedi ki kanka dedi Hakan'da kal o zaman dedi. Madem gideceğim dedi artık bu saatten sonra dönüşü yok. Hakan'da kal sen o zaman dedi. Mantıklı kanka dedim. Hemen aradım Hakan'ı. <laughs> Hakan kankiciğim nasılsın, iyi misin ya dedim. Kanka dedim ya böyle böyle dedim. Ben dedim sende kalayım dedim. Boş ver dedim. Hatun matun dedim. Detayları dedim gelince konuşuruz. İyi kanka gel dedi. Kapım açık dedi. Ama dedi sen geldiğinde ben yatmış olurum. Kamuran buraya daha önce geldi. Söyle Kamuran'a nasıl buraya gelebileceğini sana anlatsın dedi. Tamam dedim. Şimdi böyle kafede oturuyoruz. Bir anda böyle ajan eğitimi gibi bir şey ortaya çıktı. Bir tablo ortaya çıktı. Şimdi diyor ki Kamuran, kanka diyor İstanbul kart lazım diyor. Var mı dedi. Yok dedim. Eli cüzdanını attı, biraz kurcaladı. Al kanka dedi, bu İstanbul kart içinde bir biniş olması lazım dedi ama seni hiçbir yere götürmez, binmeden muhakkak doldurman lazım dedi. Yani bir binişte bir yere gidemezsin dedi. Tamam dedim, şimdi dedi yapman gerekenleri söylüyorum. Bir uygulama ismi söyledi, bunu dedi telefonuna indir. Onu telefonuma indirdim. O uygulamada işte İstanbul içerisinde nereden nereye nasıl gidebileceğini, toplu taşımalarda nasıl gidebileceğini gösteriyor. Onu indirdik. Şimdi anlatmaya başladı Gökhan. Abi o kadar gergin bir ortam var ki hataya mahal yok. Zaten bir de şöyle bir durum var. Yani işte bilmemekten kaynaklı olarak İstanbul'dan acayip korkuyordum abi ilk gitmeden evvel. Sonrasında alışkanlık yaptı. Zırt pırt gitmeye başladım da. Merak etmeyin, sonrakiler manit orada değildi. O zaman sadece gezmeye gittim. Şimdi anlatıyor, diyor ki Sabiha, Sabiha Gökçen'de indin kanka diyor. Ama anlatırken de diyor ki bak sakın diyor hata yapma diyor, bir daha yolu bulamazsın diyor. Çok dikkatli olman lazım diyor falan. Zaten gerginim, iyice dümbelek gibi oldum gerile gerile. Sabiha Gökçen'de indin diyor. Havaş'a bineceksin işte Kadıköy'de rıhtımda ineceksin. Oradan diyor metrobüs durağına gitmen lazım. Bu arada Hakan karşıda oturuyor. Yani böyle bir planlamamız olmadığı için Atatürk'e değil Sabiha'yı almıştım. Çünkü ilk gitmeyi planladığım yer Anadolu yakasındaydı. Bak diyor sakın hata yapma diyor. Kadıköy rıhtımda indikten sonra yürüyebilirsin ama diyor yürüme. Çünkü diyor orada tramestiler, travertenler falan var diyor. Oralarda fazla dolaşma, taksiye bin. Zaten diyor maksimum on beş lira tutar. Sakın diyor pazarlık yapmadan binme. Maksimum diyor on beş lira falan tutar diyor. Taksiyle metrobüs durağına gideceksin diyor. Söğütlü Çeşme metrobüs durağına. Oradan da Söğütlü Çeşme bir şeye bineceksin.
Oradan otuz dört A S'ye bineceksin. Avcılar Söğütlü Çeşme. Söğütlü Çeşme'de ineceksin. Beylikdüzü'ne mi? Öyle bir şeye bineceksin diyor. Şimdi şu an ben de hatırlayamadım. Ama diyor bak sakın dikkat et diyor. Tamam diyor. Peki yol ne kadar sürecek dedim. Dediler ki dört saat falan sürecek dediler. Yani o dört saat sürecek dedikleri yol şey hariç. Buradan uçakla gidişim hariç. Yani buradan uçakla bir saatte İstanbul'a gidiyorum. Oradan öteye üç saatte Hakan'ın evine gidiyorum. Şey Bey Esenyurt'a. Ya Esenyurt ya Beylikdüzü, ikisinden biri. Bunlardan birine gidiyorum. Hakan'ın evi orada. Ve sonra işte diyor ki metrobüste diyor ilgili durağa gelince ineceksin. Sağ taraftan çıkacaksın. Böyle yukarı doğru yürüyeceksin. Bir bina var. Binanın diyor ayırt edici özelliği var zaten diyor. Bir mobilya markası binanın yan tarafına komple böyle reklam giydirmiş diyor. Onun önünde diyor sağa döneceksin diyor. Tüm talimatları aldım. Tamam dedim, okey. Kabul. Not da alıyorum bu arada. Uygulamayı indirdim. Uygulamadan her şeyi tek tek kontrol ediyorum. Biletimi kontrol ediyorum. Çekinimi çünkü çok gerginim. İnanılmaz gerginim. Saat geldi çattı. Ali bıraktı beni havaalanına. Onlar döndü geri. Tabii bu arada onlar hala çok eğleniyorlar. Ben inanılmaz gerginim. Moralim de bozuk zaten. Moral sıfır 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 yani. Uçağa binince böyle anlamsız bir rahatlama geldi bana. Bir anda gevşedim yani. İstanbul'a indim. Uçaktan indim. Havaş'a bindim. Kadıköy Rıhtım'da indim. Abi Kadıköy Rıhtım'da o banklardan birisine oturdum ve bütün stresim geçti. Bütün derdim, tasam, sıkıntım bitmişti artık. Şöyle bir denizi izledim orada. Bir saat kadar hiç hareket etmedim. Sadece orada böyle denizi izledim bir banka oturup. Tabii Kayseri'den gidince insan çok şaşırıyor ve hala ölmemiş bir yer. Hala hayattalar, insanlar hala geziyor. Saat gece bir oldu, bir buçuk oldu. Dedim ki ufaktan gideyim artık. Taksi arıyorum şimdi. Bir sürü taksi var. üç dört tane taksiciye gittim. Artık yakın mesafe diye mi bilmiyorum ama hep böyle şey yapıyorlar. Yani benim sıram değil kardeşim, benim sıram değil. Bir tane taksici abi buldum. Ondan sonra şu an hatırlamadığım Mevla'ya beni şeye bıraktı, metrobüs durağına. Bindim metrobüs durağından. Abi inanılmaz gerginim. Metrobüs o saatte dahi, saat iki falan, o saatte dahi metrobüs tıklım tıkış dolu. İnanılmaz dolu yani metrobüs. Biraz ilerledik, bir aktarma durağına geldik. O ara metrobüs boşaldı. Bir yer buldum, ben de oturdum. Bir tane amca var tepemde böyle ayyaş. Uşağın bana filminde böyle, böyle de, şey yapıyor ya, böyle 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 değdiriyor ya. Adam öyle bana hallediyor yan taraftan. Böyle ters ters bakıyorum adama gitsin diye. Herifin zerre umurunda değilim. Adam sonra boş bir yer buldu abi, geçti oraya fosur fosur uyuyor uyuyor gitti. Ben bir dakika boyunca böyle telefona dahi bakamıyorum. O bahsettiğimiz uygulamadan bakıyorum. Evet, görüyorum uygulamadan. Oraya göre hala mesela atıyorum işte yirmi durak var. Ama ben diyorum ki ya kaçırırsak. Yani çok tedirginim. Çünkü gerçekten İstanbul'u öcü biliyorum kafamda yani. Ya kaçırırsam ya bir şey olursa falan diye. Sürekli böyle telefonun cüzdanı kontrol ediyorum. Milletin işi gücü yok, benim telefonum çalacak sanki. Gittim, gittim, gittim ve o bahsettikleri durak. Vallahi şu an durağın adını hatırlayamadım ya. Çok üzüldüm. Ve o durakta indim. Sonra yolun sağ tarafına geçtim. Sola döndüm. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. O bahsettikleri reklam tabelası yok. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Hakan'ı arıyorum. Kamuran'ı arıyorum. Çünkü Kamuran dedi ki ben uyumam, beni arayabilirsin dedi. Kamuran'ı arıyorum. Diyor ki Kamuran, kanka diyor orada bir yerde olması lazım diyor. Ben gittiğimde oradaydı. Ben hep diyor yolu o reklam tabelasına göre buldum. Reklama göre buldum diyor.
Olmadı dedim, Hakan'ı ara uyandır dedi. Hakan'ı aradım. Hakan dedim kanka uyandırıyorum sorry ama ben geldim. Buraya dedim ben bulamıyorum yani. Herhalde dedim doğru durakta indim. Burası dedim neresi? Bak bu reklam tabelası yok, doğru mu gelmişim dedim. Kanka dedi reklamın olması lazım dedi. Abi Hakan öyle dedi ya, ben iyice gerildim. Vallahi artık oturup kaldırıma ağlayacağım yani. O kadar dertliyim ki anlatamam size. İyice böyle artık sinirden elim ayağım titremeye başladı. Bu arada saat dört buçuk mu beş mi ne? Sonra Hakan dedi ki dur la dur aşağı in bakayım sen neredesin dedi. Arkadaşlar tam o bahsedilen sokağın başında duruyormuşum o an. Ve reklam tabelasını sökmüşler. Ve Hakan yemin ediyor. Diyor ki kanka vallahi billahi diyor, ben diyor sabah diyor akşam diyor eve gelirken okuldan diyor bu burada duruyordu diyor. Ben anlamadım nereye gitti yani diyor. Vallahi dedi yeni sökmüşler, benim de haberim yoktu dedi. O da çok eğlendi orada. O da gülme krizine girdi. Tabii ben bu ara modu iyice yere serdim artık. Bende mod falan kalmadı. Hiçbir şey rast gitmiyor. Cinlerim tepemde ama saat sabaha karşı beş civarı Hakan'a ulaşmayı başardım. Hakan'a gittim. Hakan dedi ki kanka ben yatıyorum dedi. Sen de kafana göre takıl. İşte arkadaşlarını tanıştırdı. Bu dedi Aziz, bu dedi bilmem ne falan. Saydı. Şu an hatırlamıyorum isimlerini. Onlara beni baş başa bıraktı. Ben geçtim bir oturdum mutfağa. Orada onlarla sabah beş. Bir saat onlarla sohbet ettik, tanıştık, muhabbet ettik. Sonra geçtim yattım. Sabah kalktım saat iki. Gün öldü. Aslında öyle uyumak gibi planım yoktu ama işte kafa mafa bozuk yapacak bir şey de kalmadı zaten. Hakan da sabah işi vardı. Hakan da o işini halletti. Halledip gelecekti zaten, sonra takılacaktık. Onun için erken kalkma gereğini duymadım. Uyandım saat iki, Hakan gelmiş. Çıktık Hakan'la biraz gezdik, tozduk, takıldık. Zaten yirmi dört saat falan orada kalabildim. Yani belki otuz altı saattir. Kaldım orada ve dönüşün vakti geldi. Dönüş biletim de pazarı pazartesiye bağlayan gece sabah beşte uçak biletim yine Sabiha'dan. Çünkü planlanmış bir şey değildi, yine söylüyorum. Sabiha'dan Sabiha'ya geçeceğim, oradan bineceğim. Yani dört saatlik daha yol beni bekliyor. Saat on bir buçuk civarı Hakan dedi ki kanka artık git ufaktan dedi. Ben de seni metrobüs durağına kadar bırakayım. Nasıl döneceğini biliyorsun dedi. Dedim ki bilmiyor olabilirim kanka, sen yine de çok biliyormuşsun gibi davranma dedim. Tamam dedi, yeniden o ajan eğitim tahtasını kurduk önümüze. Kanka buna bineceksin, buna bineceksin, oradan ona bineceksin. İşte en kısa şekilde böyle Sabiha'ya gidebilirsin. Şu an zaten şu an çıksan gittim demen dedi saat dört olur dedi. Çekimini yaptım mı yaptım, tamam dedi. O zaman seni üçe birlikte uğurluyoruz. Şeye gittik metrobüs durağına. Hakan da benimle geldi. Metrobüs durağına beni bıraktı ama içeri girdi benimle yani. Metrobüs durağına beni bıraktı. İçeri girdik, böyle metrobüs durağında yürüyoruz ucuna doğru. Bir şey var ileride böyle bir yerde duruyor. Böyle toplu bir halde. Abi bir yaklaştık, bir tane amcamız baya böyle su altından çıkarılmış firavunun cesedi gibi böyle yatıyor. Böyle secde pozisyonunda ayılmış adam. Kanka dedim ne yapacağız? Gidelim bakalım işte. Hakan da gittik yanına adamın. Abi dedik ses yok. Dürtüyoruz ses yok. Sesleniyoruz ses yok. Bu ara metrobüs geldi. Hakan dedi ben ambulans arayayım sen dedi buna bin git dedi, geç kalma dedi. Tamam dedim. Dedi ambulans arayayım deyince abi yerden kalktı. Ambulans arama yok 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 dedi. Şöyle üç dört adım gitti. Oradaki çöp kovasının içine kafasını soktu, oraya kustu abi. Sonra ben metrobüse bindim gittim. İşte Hakan'la konuşuyoruz. Ne yaptın kanka dedim Hakan'a. Adam ambulansı beklememiş. Biz ambulans arayacağız deyince kalkmış kusmuş. Arkadan gelen metrobüse binmiş devam etmiş. Kimseyi de beklememiş. Neyse şeye vardım.
Metrobüsle Kadıköy'e, Rıhtıma. Orada biraz ağız ayırdım. Vakit kalmıştı çünkü biraz. Ağız ayırdım, bindim Havaş'a. Sabiha Gökçen'e gittim. Uçağa bindim. Sonra buraya geldim. Bu arada buraya geldim değil sabah beş. Sıfır uykuyla buraya kadar geldim. Saat beş bindim uçağa. altıda buraya vardım. Zombi gibiydim. Aşırı uykum vardı. Ve o şekilde işe gittim. Ama güzel bir hatıraydı. Benim için kaliteli bir maceraydı. Sağlam bir hikayeydi. Umarım siz de sevmişsinizdir. Malum karantinadayız. Herhalde bir ay olmak üzere ya da belki bir ay olmuştur. Evimizde oturuyoruz hepimiz. Umarım evinizde oturuyorsunuzdur siz de. Ben de hep beraber vakit geçirebileceğimiz bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Yeni formatlarımız gelecek. Umarım evde kalıyorsunuzdur. Umarım kendinizi izole ediyorsunuzdur. Kendinize dikkat ediyorsunuzdur. Ben videoyu burada sonlandıracağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, dostlarınıza tavsiye etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Evde kalmaya devam edin. Hayatı eve sığdırmaya devam edeceğiz. Bir şekilde izole kalmamız gerekiyor. Ben de sizler için yeni içerikler üretmeye devam edeceğim. Başka videolarda görüşmek üzere. Başka hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.